Pasliga'da üçüncü sezon gecenin üçüncü maçında bir tarafta Yeni Nesil, diğer tarafta ise Ermenek Spor vardı. Centilmence bir mücadele oldu abi. Ee, güzel bir galibiyet aldınız. Rakibiniz genç bir takımdı, centilmen bir takımdı. Siz de tecrübenize maçı almayı başardınız. Güzel bir galibiyet. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Öncelikle teşekkür ederiz. Rakibimizi tebrik ederiz. Dediğin gibi gençler iyilerdi. Biz daha şanslıydık. Biraz da tecrübeliydik. Çok uzun bir sakatlık döneminden geldim. Yaklaşık bir senedir top oynayamıyordum. Bana da tekrar sahada olmak iyi geldi. Tekrar söylüyorum. İnşallah önümüzdeki maçlarda da daha iyiye giderek devam edeceğiz. Daha eksiklerimiz var. Tamamlandıkça daha güçlü olacağız. Rakibimizi de tebrik ediyorum. Güzel bir maçta. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Bize Yeni Nesil ve Emendere F K'ya verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. Erkek maçlardaki takımda başarılı, iyi akşamlar.